Evet arkadaşlar, bu dersimizde formumuz üzerine bulunan frame'lerin nasıl renklendirildiğinden bahsedeceğim. Formumuza bir ana frame ekleyelim. Evet, ana formumuzu ekledik. Formumuza öğelerimizi yerleştireceğimiz bir frame daha ekleyelim. Frame bir diyelim. Ve P bir isimli frame'imizin içerisine iki tane buton ekleyelim arkadaşlar. Bunu pat yapalım. Bir buton daha oluşturalım arkadaşlar. Evet. Kodumuzu kaydedip bir çalıştıralım arkadaşlar kodumuzu. Evet. Formumuzda iki tane butonumuz var. Bunları yan yana getirelim arkadaşlar. Evet. Şimdi bunları genişletelim arkadaşlar. Programımızı kaydedip çalıştıralım. Evet. Şu yanlardan boşluklarını ayarlayalım.
Evet, boşluklarımızı ayarladık. Arasındaki mesafeyi de ayarlayalım arkadaşlar. Evet. Kaydedip çalıştıralım arkadaşlar programımızı. Evet, birinci butonlarımızı tamamladık. Şimdi aynı şekilde bir frame daha oluşturalım. Bu da frame iki olsun. Şu side parametrelerini silelim. Head X'leri de hep Y yapalım arkadaşlar. Şekilde. Kaydettim. Çalıştırıyorum programımı. Evet. Görüntümüzü aldık arkadaşlar. Şimdi bu dersimizde e, formlarımızda bulunan frame'lerin nasıl renklendirildiğinden bahsedeceğim. Şimdi bir style tanımlamamız lazım arkadaşlar. Bir style tanımlayalım. Bu style'ımızda zemin rengi mavi olsun arkadaşlar. Style'ımız bu. Şimdi zemin renginin mavi olduğu style'ımızı, ismi şu. Bunu frame bire aktaralım arkadaşlar. Şuradaki frame'imizi aktaralım.
Evet. Zemin renginin mavi olduğu şu style'ımızı, style bir nokta tframe isimli style'ımızı F bir frame'ine aktardık arkadaşlar şu komutla. Programımızı çalıştırıp bir kaydedip bir çalıştıralım. Bir yerde problemimiz var. Burada kaçıncı? yedinci satırda şurası. Evet, burasının şu şekilde olması lazım. Kaydettik, çalıştıralım arkadaşlar. Evet. Frame birimizin zemin rengini mavi yaptık arkadaşlar. Aynı şekilde bir style daha tanımlayalım. Bu da style iki olsun. Ve zemin rengi olarak da green atayalım arkadaşlar. Yeşil atayalım yani. Aynen şu şekilde F bir frame'ine nasıl ki style uyguladık, bunu kopyalayalım. F iki frame'ine de aynı şeyi uygulayalım arkadaşlar. Ama bu sefer style ikiyi uygulayacağız. Zemin renginin yeşil olduğu style'ı F iki isimli frame'e uyguluyoruz arkadaşlar. Evet. Kaydedip çalıştırıyoruz. Yanlış yere uyguladık. Şurayı değiştirmemiz lazım. Şurayı kaydedip çalıştıralım. Evet. Frame ikimizin de zemin rengini yeşil yaptık arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Julia programlama dilinde frame'lerin renklendirilmesi, style işleminin uygulanması bu şekilde yapılıyor arkadaşlar. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.